Sevgili arkadaşlar merhabalar. Mezunlarımız Anlatıyor programından hepinize merhaba diyoruz. Biliyorsunuz fakülte ve meslek yüksekokullarımızdan hocalarımızla bir araya gelip tercih dönemi programında okulumuzu, birimlerimizi onlardan dinliyoruz. Ve Mezunlarımız Anlatıyor programında ise bizzat mezunlarımızın kendi ağzından bizleri dinleyin istedik ve bu bağlamda da bu yayınları gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bugün Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Havacılık Yönetimi bölümünden mezun olan Samet Kurnaz'ı konuk edeceğiz. Samet'le bir araya geleceğiz. Samet merhaba.
Merhabalar Burcu Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Biliyorsun yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Üniversitemizin tanıtımını yaptığımız yayınlarımızı ve bu bağlamda Mezunlarımız Anlatıyor da seni konuk ettik.
Evet.
Çünkü senin güzel bir kariyerin var şu an ve bizim mezunumuzsun. Ve biz senden biraz okulumuzu dinleyelim istiyoruz arkadaşlarımıza fikir vermesi açısından.
Hı hı.
Ne zaman mezun oldun Samet? Hangi bölümden mezun oldun? Şu anda ne yapmaktasın? Biraz bunlardan bahsedelim istersen.
Tabii ki. Öncelikle ben de zaten hala üniversitenin faaliyetlerini takip ediyorum. Bu tarz bir tanıtıma beni davet ettiğiniz için onur duydum. Öncelikle teşekkür ederim bunun için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Onun haricinde 2017 yılında Hitit Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümünden mezun oldum. Ben takiben DGS sınavına da giriş yaptım. Aynı şekilde böyle de bir imkanı var arkadaşların. Yani hani 2 yıllık bölüm tarzında düşünüp bazen ön yargıları olabiliyor. Fakat 2 yıllık bölümü DGS gibi bir imkanı değerlendirerek 4 yıllık bir bölüme de tamamlayabilirler.
Evet.
Bu tarz bir imkanları da var arkadaşlarımızın.
Evet, dikey geçiş imkanı.
Evet, dikey geçiş sınavıyla 4 yıllarda tamamlayabilirler. Ben de aynı şekilde yaptım. Şu anda havacılık yönetimi lisans programından mezun oldum. Lisans mezunuyum şu anda.
Çok güzel.
Evet, o şekilde.
Çok güzel. Başarıların daim olsun. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki şu anda ne yapmaktasın? Seni böyle kamuflajlı olarak görüyoruz. Şu anda ne yapmaktasın?
Evet.
İşin nedir? Mezun olduktan sonra işe giriş süreci nasıl gelişti? Çünkü bunları da merak ediliyor tabii ki. Biraz bize bunlar... Evet, yayınımız dondu sanırım. Evet, Samet geldi.
Evet.
<laughs>
Tabii ki size kısaca aktarayım. Hitit Üniversitesi'nde Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümü okurken bizim Merzifon Havalimanı'na bir gezimiz olmuştu. Üniversitemizin bir faaliyetiydi, ziyaretiydi. Merzifon askeri bir havalimanı kontrolünde şu anda. Oraya ziyaretimiz sırasında böyle bir savaş uçakları, jetleri gördüm ve orada kontrolör olaraktan askeri trafikçilerin olduğunu gördüm. Ben dedim hani neden olmasın? Çok da aynen uçaklara karşı ilgimiz olduğu için havacılıktan dolayı o an beni bir etkilemişti, büyülemişti.
Tabii ki.
Sonra araştırmalara başladım. Hani nasıl olabilirim, nasıl bu işe sahip olabilirim tarzında. Takiben üniversite mezuniyetinden sonra Milli Savunma Bakanlığı'nın üniversite mezunlarından böyle KPSS şartı aranıyordu. Benim KPSS'm 85'ti. Bu bana büyük bir avantaj sağladı.
Tabii.
Yani eğer böyle evet askeriye girmek için bu tarz isteyen arkadaşlar varsa evet, takiben spor mülakatları oldu.
Yüksek bir puan almak gerekiyor.
Yine sözlü mülakatlarımız oldu. Belli bir aşamadan geçtikten sonra kabul edildik, kazandık. Takiben eğitime başladık. Eğitimden sonra bir 3-4 ay askeri eğitim, takiben bir 11 ay kadar uzun bir süre hava trafik eğitimi aldık İzmir'de.
Ayrıca üzerine, evet.
Evet, üzerine okulumuzun üzerine ayrıyetten böyle bir eğitim aldık. Bize de çok büyük katkısı oldu.
Eğitim.
Aha, güzel oldu. Daha sonra o eğitimin takiben görev yerlerine atamalarımız yapıldı bizim. Şu anda ben Adana İncirlik 10. Tanker Üs Komutanlığı'nda askeri hava trafik kontrolörü olarak görev yapmaktayım.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler. Yani insanın öncelikle bir hayali olması ve bu hayallerinin peşinden koşabilmesi.
Bunlar güzel şeyler. Yani ben başarmış olmaktan dolayı mutluyum. Hitit Üniversitesi'nde eğer hani bu gezi faaliyetlerini yapmış olmasaydık ve orada uçaklardan etkilenmemiş olsaydım belki de hiç böyle bir mesleğe yönelmemiş olacaktım. Bu anlamda benim için yani hayatımın önemli bir dönüm noktalarından biri diyebilirim.
Evet, çok haklısın. Peki Hitit Üniversitesi'nde aldığın eğitimin sana katkıları ne oldu? Bizim farkımız neydi? Buradaki hayat nasıldı? Çünkü en önemlisi senin ağzından bunu biraz, o yüzden biraz bunlardan bahsedebiliriz.
Tabii ki öncelikle arkadaşlara şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani Hitit Üniversitesi benim için aile diyebilirim tamamıyla. Çünkü farklı üniversitede arkadaşlarımız da kazanmıştı. Farklı üniversitelerde liseden. Mesela onlarla görüştüğümüz zaman işte bölüm başkanına ulaşabilmek için günlerce işte kapıda bekledikleri, yine öğretim görevlilerine aynen ulaşabilmek için birebir randevu aldıkları vesaire.
Kapılarda beklemek.
Yani ben bunları duyduğum zaman çok şaşırıyordum.
Şaşırdın tabii. <chuckles>
<laughs> Aynen şaşırıyordum çünkü
Çünkü burada hiç öyle değil.
Hitit Üniversitesi gerçekten aile ortamı gibiydi. Bizim rektörümüzle bizzat benim 5-6 tane fotoğrafım vardır. Ki rektöre ulaşmak diğer üniversitelerde gerçekten çok zordur.
Tabii.
Yine bölüm başkanımız
Belki yüzünü bile görmemiştir <chuckles> diğer öğrenciler, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle.
Sen 5-6 kez fotoğraf çekilme fırsatı bulmuşsun hatta.
Takiben
<chuckles>
<laughs> aynen öyle. O yani demek istediğim gerçekten bir aile ortamı vardı. Hani böyle hocalarımız çok ilgililer. Benim bölüm başkanım özellikle o zamanlar Ömer Faruk hocamız bir abi bir baba edasıyla bizi kendimizi geliştirebilmemiz açısından gerek işaret dili kursları havacılıkta, çünkü o zamanlar tabii şu anda bizim sivil havalimanında çalışan arkadaşlarımız da var. Hani o zamanlar bizim insanlara hizmet sektöründe olduğumuz için mesela hani konuşma engeli olan müşterilerimiz de olabiliyor haliyle.
Ayrıca. Tabii.
Onu istinaden işaret dili kursları açtırdık. Ömer hocamız sağ olsun ve diğer hocalarımız, Aslan hocalarımız, Aslan hocamız gerçekten Murat hocamız çok ilgilendiler bizimle. İşaret dili kursu açtırdık. Takiben diksiyon kursu açtırdık. Onun haricinde farklı çeşitli kulüpler oluyordu.
Yani alan derslerinizin haricinde ayrıca eğitimlerde, kurslar da aldınız ki bu çok önemli kendinizi geliştirebilmeniz açısından, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani üniversitede bu tarz imkanlarımız vardı. Güzel, yani gerçekten çok güzel. Onun haricinde şahsen ben konferanslarda birebir görev alma fırsatı buldum. Yani bu tarz olayların içinde olabilmek, bir şeylere müdahale edebilmek, gerçekten insanın kabuğunu kırmak deyimi vardır ya. Gerçekten de Hitit Üniversitesi'nde kabuğumu kırdığımı inanıyorum ben.
Evet.
Hani geldiğim zaman sonuçta farklı bir şehir, farklı insanlar tanıyorsunuz. Hani acaba nasıl olacak? Şu anda eminim arkadaşların da kafasında o tarz sorular vardır.
Evet.
Ama gerçekten hani başından beri dediğim gibi Hitit Üniversitesi beni bir aile sıcaklığıyla karşıladı. Gerçekten. Ben memnundum. Hocalarımla hala iletişim halindeyiz. Bölüm başkanlarımız olsun, kendi hocalarımız, evet.
Ne güzel.
Hala onlarla görüşürüz. Bayramlarda olsun, özel günlerde olsun ararız, sohbet ederiz. Benim çok güzel anılarım oldu Hitit'te.
Evet, diğer arkadaşlarımızı da tercih yapacak arkadaşlarımızı da güzel anılar biriktirmek üzere bekliyoruz o zaman.
Kesinlikle ben diğer arkadaşların da aynı şekilde geldikleri zaman Hitit Üniversitesi'nde memnun şekilde ayrılacağına, başarılı, güzel bir kariyer elde edeceklerine eminim. Tabii ki bu insanın biraz da kendi çabasıyla alakalı.
Kesinlikle.
İstedikten sonra, çabaladıktan sonra Hitit'te imkanlar gerçekten size sağlanıyor.
Siz istedikten sonra her kapı açılacaktır burada diyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Biliyorsun dün YKS sonuçları açıklandı ve tercih yapacak arkadaşlar için heyecanlı bir süreç başladı. Sen de o yollardan geçtin tabii ki, o heyecanı anlıyorsundur diye düşünüyorum.
Evet,
Şu an bir sürü soru akıllarda, işte acaba ne yapsak, nereyi tercih etsek şeklinde.
evet. Hı hı.
Bu noktada bugün tercih yapacak arkadaşlara senin önerin ne olur, önerilerin neler olur?
Ya şimdilik de öncelikle arkadaşlara şöyle bir öneride bulunabilirim. Sizin öncelikle hayaliniz nedir? Yani ne olmak istiyorsunuz? Mesela ben tercih yaptığım dönemde gerçekten uçaklara ilgim vardı, havacılığa ilgim vardı. Hani ne olursa olsun ben bu havacılığın içinde olmam gerekiyor şeklinde bir düşünce yapısındaydım.
Ne istediğine karar vermiştin en başında, değil mi?
Şimdi aynen, aynen. Öncelikle arkadaşlarımızın en başında ne olmak istediği, ben bu işte mutlu olabilecek miyim? Sonuçta bu işi ömür boyu yapacağız. Yani ben burada mutlu olabilecek miyim? Şeklinde öncelikle bir karar vermeleri gerekiyor kendileri. Takiben üniversite, Hitit Üniversitesi'nde o bölümün olup olmadığını, işte puan aralığı nedir? Kendi puanlarına göre değerlendirebilirler. Sıralamaları nedir? Bu tarz bir inceleme yapabilirler. Onun haricinde şehri mesela şu anda ben Adana'da görev yapıyorum. Gerçekten çok sıcak bir şehir. Mesela Çorum'un havasını özlüyorum.
Çorum'u özlüyor musun? <chuckles> Özlüyorsun.
Kesinlikle Çorum'un havasını özlüyorum yani.
<chuckles>
Yani bu tercihlerde Çorum <laughs> gerçekten havasıyla çok güzel bir şehrimiz.
<chuckles>
Mezuniyetime gelmişti annem, ailem. Annem dedi ki yani burası çok güzel. Hani burada mı kalsak falan havası gerçekten çok hoşuna gitmişti o zaman mezuniyetimde ailemin. Yani onun haricinde dediğim gibi şehir araştırması yapabilirler. Yani şehirden beklentileri nedir? Sosyal aktiviteleri nedir? Üniversite zaten en başında önemli olan o. Üniversitenin etkinlikleri haricinde bana ne katabilir?
Evet.
En büyük etken zaten hocalar. Hocalarımız yönünden gerçekten Hitit Üniversitesi hiç pişman olmadığım bir seçim yaptığıma inanıyorum. Gerçekten yayın başında da söylediğim gibi diğer arkadaşlarım hocaya en ufak bir konuda danışabilmek için günlerce kapı önünde beklerken yani ben bölüm başkanımla çay içebiliyordum. Odasına beni davet edip böyle güzel bir imkanları olacaktır kesinlikle. Bu şekilde
Peki Samet. Çok teşekkür ediyoruz katılımın için.
bu şekilde tavsiyeler verebilirim. Ne demek, rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Samet. Başarıların daim olsun. İnşallah seni daha da güzel yerlerde ileride görmek ümidiyle diyoruz. Çok mutlu olduk seni ağırladığımız için.
Sağ olun. Ben de çok onur oldum. Beni bu yayına davet ettiğiniz için. Öncelikle arkadaşlara şimdiden seçimlerinde doğru ve şöyle bir örnek verebilirim. Bizim trafikçilikte özellikle en hızlı, en etkin şekilde en doğru kararı vermeniz gerekiyor. Çünkü uçaklar maalesef havada durmadıkları için doğru karar vermeleri gerekiyor.
Evet.
Ben de buradan arkadaşlara meslekten ötürü bir verdikleri karar her zaman en doğrusu olsun diyorum.
<chuckles>
Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol Samet. Çok teşekkür ediyoruz katılımın için, katkıların için.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler. Evet arkadaşlar, Samet ile birlikte biz güzel bir başarı hikayesi yazdık ve sizlerle birlikte yeni başarı hikayeleri yazmak için de Hitit Üniversitesi'ne bekliyoruz sizleri. Görüşmek üzere, mezunlarımızla yayınlarımız devam edecek.